Videomuza başlıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz traktörlerin tamamı Antalya, Alanya'da bulunan Çelik Traktör Galerisi'nde satılan traktörleri inceledim ve ilk olarak da 2002 model New Holland 54C Special traktörle incelemeye başlıyorum. Arkadaşlar, bilindiği gibi çoğumuz biliyordur ama bilmeyenler için söylüyorum. 1998'e kadar Türk Fiat adıyla üretildi bu traktörler. 1998 yılından sonra ise New Holland adı altında üretilmeye devam etti. Görmüş olduğunuz gibi New Holland 54C Special traktör 2002 model görmüş olduğunuz bu traktör. 8 ileri 2 geri vites var ve 54 beygirlik bir motor gücüne sahip bilinen popüler bir traktör piyasası olan bir traktör ayrıca. Lastiklerini incelemek istiyorum. Bu traktörün ilk olarak ön lastik için %50 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik ise daha da yeni durumda, %70 seviyesinde traktörün arka lastik durumu da gerçekten iyi durumda bir traktör. Şöyle fiyat olarak da uygun bir traktör. 2002 model 54C Special Iveco motor var. İtalyan üretimi Iveco motor kullanılmış bu traktörlerde. Lucas pompa var. Lastik durumu %70 seviyesinde. Motoru, pompası iyi durumda. Kaporta gövdesi orijinal. Gerçekten de iyi durumda. Bu meraklısına da denilebilen bir traktörden bahsediyorum sizlere. Hemen hızlıca fiyatından da bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktör 550.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videomuzda hiçbir şekilde reklam alınmamıştır ve reklam yapılmıyor. Sadece piyasadaki fiyatları hem özelliklerinden bahsediyorum hem de fiyatlar hakkındaki en son bilgileri sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Yine New Holland traktör ile incelemeye, fiyatları hakkında bilgi edinmeye devam ediyoruz. Sırada incelediğim traktör New Holland TT55 2013 model arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktör bahçe ve tarla tipi traktör. Adından da anlaşılabileceği gibi 55 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli 2013 model bir traktör. Hemen lastiklerini inceleyelim hızlıca. Ön lastik için %50 seviyesinde diyebiliriz lastik durumu için. Arka lastik daha da iyi durumda. %70 seviyesinde traktörün arka lastik durumu da. Bir detaydan bahsetmek istiyorum. Orijinal lastikleri, fabrika lastikleri üzerinde. Ön lastikler yeni, masrafı, arızası yok. Motoru çok iyi durumda bir New Holland TT55 traktör. Biliyorum merak ediyorsunuz. Hemen fiyatından bahsedeceğim. Traktörün satış fiyatı 500.000 TL. 2013 model New Holland TT55 500.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Sizlere yine New Holland 54C Special traktörden bahsedeceğim. Bu sefer bahsedeceğim traktör ise 2000 model arkadaşlar. Az önce bahsettiğim traktörden 2 yaş daha büyük. Yine dediğim gibi 54 beygirlik bir motor gücüne sahip 3 silindirli motor var bu traktörde. Bu traktörün en önemli özelliklerinden bahsedecek olursam bu traktörün 4 lastik de yeni durumda. Yani ön lastik %100 seviyesinde iken arka lastik de yine aynı şekilde %100 seviyesinde görmüş olduğunuz bu traktörün lastik durumu da 2000 model. Bu traktörde boş pompa var. Kapalı blok, hasır gövde var bu traktörde. Ayrıca orijinal beyinli hidrolik direksiyon var. Orijinal lift otomatik var bu traktörde. Kaporta gövde boyası orijinal. Yani boyası tamamen orijinal bir traktör. Lastik durumu %100 dedik. Motoru gayet iyi. Saat gibi bir traktör denmiş traktörün motor durumu içinde. Fiyatından da bahsedeceğim sizlere. Yine 2000 model 54C Special 2000 model 500.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Bu traktörleri biliyorsunuz ki hayranı, seveni çok bu traktörlerin. Hem güçlü hem de klasik bir traktör. Sıradaki incelediğim traktör ise New Holland 65B traktör. Görmüş olduğunuz bu traktör 2009 model bahçe ve tarla tipi bir traktör. 8 ileri 2 geri vites var bu traktörde ve adından da anlaşılacağı gibi 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. Yani bir nevi modern 641 traktör, 645 değer bir traktör. Tabii ki daha yenisi. 3 silindirli bir motor var bu traktörlerde. Traktörün çalışma saati 2014 model olmasına rağmen 3600 saatte. Lastiklerini incelediğimizde ise ön lastik tamamen yeni durumda %100 seviyesinde iken traktörün arka lastik durumu ise %40 seviyesinde traktörün arka lastik durumunu. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Bu traktörde turbo intercooler özellikle en çok tutulan mavi traktörlerden, New Holland traktörlerden, çünkü 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. 8 ileri 2 geri şanzıman var. Bu traktörde aküsü yeni takılmış, yani sıfır akü var üzerinde. Orijinal fabrika lastikleri üzerinde. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Traktörde 540'a 750 çift devir kuyruk mili var. Yağı, suyu, freni 10 numara. Şanzıman, diferansiyel, motoru çok iyi durumda. Saat gibi bir New Holland TT65B traktörden bahsettim sizlere. Gelelim fiyatına. Traktörün satış fiyatı 615.000 TL. 2009 model New Holland TT65B 615.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda.
Sizlere bu kez Türk Fiat 54C traktörden bahsedeceğim. Dedim ya 98'den sonra New Holland oldu diye. İşte bu olmadan önceki Türk Fiat adıyla satılan Türk Fiat 54C traktör. 1993 model bahsettiğim bu traktör. Yine aynı özelliklere sahip, 8 ileri 2 geri vites, 54 beygirlik bir motor gücü var. Bu traktörlerde Türk Fiat 54C traktör. Lastik durumlarını inceleyelim hızlıca. Ön lastik için %40 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik ise daha da iyi durumda. %70 seviyesinde traktörün arka lastik durumu bu traktörde. En önemli özelliklerinden bahsedecek olursam ilk sahibinden satacak arkadaşlar bu traktör, ilk plaka ve ilk ruhsatı var üzerinde. Hidrolik direksiyon var. Motoru, şanzıman, diferansiyel süper. Vites geçişleri iyi durumda. Gövde boyası çok iyi durumda. Kaportası fena değil. Muayenesi de 2028'e kadar yapılmış. Türk Fiat 54C 1993 model. Fiyatından da bahsedeceğim sizlere. 415.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 93 model Türk Fiat 54C 415.000 TL. Sırada incelediğim traktör ise New Holland TT55 2012 model bir traktörden bahsedeceğim sizlere. 55 beygirlik bir motor gücüne sahip bu traktörde 2012 model, 8 ileri 2 geri vites var. Bahçe ve tarla tipi bir traktör. 3 silindirli motor var bu traktörlerin üzerinde. Hız kesmeden kısaca anlatacağım bu traktörün özelliklerini. Lastik durumlarını geçeceğim. Ön lastik %100 seviyesinde, tamamen yeni durumda. Arka lastik ise %30 seviyelerinde traktörün arka lastik durumu. Turbo intercooler var bu traktörde de. İki çekişli bir traktör. 540'a 750 çift devirli kuyruk mili var. Arka lastikleri fabrika lastiği, orijinal fabrika lastiği, arka lastikleri. Önler zaten sıfır takılmış. %100 seviyesinde olduğunu zaten söylemiştim. Motoru yürürü güzel. Yorgun bir traktör değil. Bunu özellikle belirtmek istedim. İlk lastiği üzerinde hafif işlerde kullanıldığı belirtilmiş bu traktörün. Bunu da belirtmek istedim. Fiyatını bahsederken bu tarz detaylar önemli olabiliyor bazen. Fiyatına geçelim. Çok fazla uzadım uzadıya anlatmadan zaten az önce de bahsettim. Satış fiyatı 500.000 TL. 2012 model New Holland TT55 500.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Bu videomuzda sizlere orta büyüklükteki bir çiftçinin işine yarayabilecek traktörleri hazır listeledim ve size harika bir video olduğunu düşünüyorum. Eğer siz de bu videonun güzel olduğunu düşünüyorsanız, beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bu traktörleri kullandıysanız tecrübelerinizi mutlaka ama mutlaka bekliyorum.
Yorumlarınızı, deneyimlerinizi yine aynı şekilde bekliyorum ki olur da aramızda traktör almayı izleyecek olan izleyicilerimiz varsa onlar da bu bilgilerden faydalanacaktır. Videomuzun sonuna gelirken kanalımıza abone olmanızı sizden bir kez daha rica edeceğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.